Depremin vurduğu Hatay'ın Defne ilçesindeki çadır kentteki kadınlara sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle karanfil verildi. Çiçekleri alan kadınların yüzlerinde tebessüm oluşurken, karanfili otuz beş yıllık eşi için aldığını söyleyen bir adam ise, "Çiçeği sevgilime, kadınıma aldım, ona sürpriz yapacağım" dedi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler Hatay'da büyük yıkıma neden oldu. Buradaki depremzedeler ise kentin çeşitli yerlerinde kurulan çadır kentlere yerleştirildi. O alanlardan biri olan Defne ilçesindeki Orhanlı Çadır Kenti'nde bugün son derece anlamlı bir etkinlik gerçekleştirildi.
Yani üzgünüz. Yani aslında Dünya Kadınlar Günü'nü bu şekilde kutlamak tabii ki kimse istemez. İnşallah daha iyi olacak, öyle diyelim.
Valla duygular çok karışık. Ne hissettiğimizi bile artık bilemiyoruz valla. Çok teşekkür ederiz.
Ben e, ka- ka- benim sevgilimi alıyorum ya, kadınımı alıyorum ya.
Nerede sevgili?
E tabi şimdi birazdan gelecek ya.
Birazdan geleceğiz.
E tabi.
Var mı bir sürpriz ona?
E tabi tabi. Ayıp ediyorsunuz ya. <laughs>